Selamlar. Bugün sizinle birlikte Beleş Oyunlar serisinin ilk bölümündeyiz. Tabii bu bilgisayarlar için olan. Önceden hatırlarsınız ki, tabii inşallah hatırlarsanız, iki oyun bir arada adlı serimiz vardı. Şimdi ise böyle bir seriye başladık. Diyeceksiniz ki bu oyun ne? Şimdi tabii oyunun adını yazacağım. Çünkü söyleyemem. Şu an öyle bir oyun. Bu oyun bir boks oyunu. Hemen şuradan zaten karakterin gözlere bak maşallah. Karakterler çok güzel dövüşüyor benim için. Yani bence. Sinir eder mi? Eder. Sunucular dolu, çok güzel. Tabii şu an bir bot çıkardım. Kimseyi bulamadım. <laughs> Sunucular dolu. Ya da kimse yok. Şimdi oyun mantığı çok basit. Space'te blok. Yön tuşları vurmak için. Ulan videoya başladık. Videoyu bottan dayak yiyemem. Bottan dayak yiyemem lan. Seni ağzına. Seni ağzına. Aa dövüyor hocam beni. Hocam güzel dövdü. Aa, seni. Seni ağzına. Lan dur dur. Oğlum bu insandan daha iyi dövüşüyor. Dün var ya. Aha, ağzına vurdu. Hadi kalk. Hadi. Seni döverim ha. Hadi. Kalk lan. Anam. Hocam dur. Hocam dur. Hocam dur. Seni ağzına. Hop. Sakin sakin. Seni ağzına. Vurdumun. Botuna bak sen. Vur şuna. Ulan. Hadi. Hadi. Ha. Anam. Hocam biri geldi. Hocam botu at. Ne diyorsun oğlum? Adam büyü yaptı. Dur dur dur. Vur vur. A. Vurma. Vurma. Botu nasıl atabilirim? Bilmiyorum. O. Hocam burada çok. Sen bana mı? Sen bana mı fokus atıyorsun ha? Al. Oğlum 2 vs 1 olmaz bak, bu adaletsizlik. Yeter ulan. Seni ağzına vurdumun Rus seni ha? Ha? Dabrojka hadi bakayım. Vur. Sen kimsin oğlum? Anam kafam çıktı. Vur, vur barbarik. Aynı, aynı yapıştır. Ağzına vurdumun botu. Seni ağzına vurdumun adamı seni. Ha? Ha? Sen de çık. Sen de dayak yersin ha. Adam oyundan çıktı. Yat aşağı. Hadi.
Hocam bak bottan dayak yiyemem. Ağzına vurdum ben botu ha? Hocam hocam dur dur. Ato dur. Ato. Seni ağzına vurdum. Ha? Ha? Aa, benim hareketi bana mı uyguluyorsun lan sen? Hocam bu çok iyi dövüşüyor. Ben dün 5 adam dövdüm, bundan daha iyi dövüşen yok ya. Seni. Ulan bir dur. Hocam bot çok iyi dövüşüyor, ciddiyim. Dün var ya ben 5-6 kişi dövdüm ama bunu dövemiyorum. Bayıldı. Yat lan aşağı. Yat aşağı. Hocam hocam bu combo yapıyor. Bu şeref yoksunluğudur. Seni. Ulan dans ediyoruz bildiğin ya. Ulan ağzına vurdum o botu. Ya hocam 3 canı 11 canı var, 11 bir vur. Lan hocam arkaya ona tükür ulan. Bir dakika kaldı. Ya itme itme. İtme ağzına vurdum, itme itme. Şimdi seni. Hocam bu çok kötü. Seni. Bot diye bu oyuna koyanın anasını avradını. Çok gergin bir oyun. Hocam dur dur. Hep blok atma. Nasıl bot kazanır lan? He? Nasıl sen kazanıyorsun? Yat aşağı. Sonunda ya. Ağzına vurduğumun botu.
Ulan bot normal insandan nasıl daha güçlü olabilir ya? Neyse. Oyun böyleydi. Artık yani kısa kısa, fazla uzun değil. Maksimum 10 dakika. 7 dakika tamam, ben bunu bir basket alanı birçok yerde var yani. Bakın görüyorsunuz. Çok fazla çeşitli. Bence güzel bir oyun. Arkadaşlarla oynanır. Mesela sokakta örnek verelim. Ne yaptım lan ben? Neyse, bu da sanırsam map şeyleri de var. Sokakta bir tane açayım. Realizm mi? Bakalım nasıl bir şeymiş. Bir o map'te bir deneyelim. Belki yani 2-3 dakika, fazla uzun sürmeyecek zaten. Fazla uzun şey yapmam. Loading asset. Tam bekleyelim. Lava Tuna. Oğlum 568 ne lan? Bak bu oyunun botları güçlü oluyor. Satranç 1, bu 2. Şöyle 2-3 dakika, kaç dakika bunun maç şeyi? 5 dakika. Seni ağzına vurdumun. Botu yat aşağı. Bu daha güçsüz. Bu daha gerizekalı. Bak mekan güzel. Deminki gibi sıkışmıyorsun en azından. Ha, anladım. Karakter yoruluyor. Bak az önceki vuruşlarımdan daha yavaş vuruyorum. Realizm sanırsam bu oluyor. Anam bu nasıl realizm oğlum ya? Ulan. Hocam hocam hocam, adam takımları öptürüyor, dur. Hocam dans etmeyi bırak, seni patates ederim ha. Ağzına ne oldu? <laughs> Çok saçma. Neyse. Oyun bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, like, yorum atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İnşallah bu seriyi beğenirsiniz. Hadi sevdim sizi. Hoşçakalın.